Bütün dünya reddetse ne olur? Ona Lut iman etti. Ve Lut aleyhissalatü vesselam bir peygamber olacak Allah'ın izniyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Allahu Teala Ankebut suresinde İbrahim Aleyhisselam'ı bize gündem yapıyor. Nuh Aleyhisselam'ı anlattı. Nuh Aleyhisselam'ın 950 yıllık mücadelesini söyledi. 950 yıllık bir mücadelenin sonrasında gemiye binenlerin sayısını rivayetler en fazla 80 kişi gibi falan söylüyor. 950 yıllık bir kavga, 950 yıl ısrarlı bir anlatım, sadece bu kadar adam. Bunlar iman ettiler. Diğerleri kayboldu, boğuldu, gitti. Sistem çöktü. 950 yıl biz kazandık diyenler kaybettiler. İbrahim Aleyhisselam'ı Allahu Teala anlatıyor. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam o kadar duru, o kadar anlaşılır, o kadar nezih bir anlatımla Nemrud'a anlattı, babasına anlattı, toplumuna anlattı. Fakat her birisi ayrı açılardan onu reddettiler. Nemrut siyasal iktidarını bırakmadı. Babası bulunduğu ortamdan vazgeçmedi. Halk pozisyonunu değiştirmek istemedi. Bildiler, anladılar İbrahim haklıdır. Ama değiştirmediler pozisyonlarını ve hep beraber büyük bir düşmanlıkla onu ateşe atmak istediler. Attılar da büyük bir kin. Herkes bu işte bir arada olmak istedi. Bir odun parçası da ben atayım. Düşmanlığım belli olsun dedi herkes. Kimse onun ateşine su götürmek istemedi. Dostluğu belli olacak şekilde. Ama biliyorsunuz iman dostluk veya da düşmanlıktır. Kime dost olduğumuz önemli. Eğer Allah dostlarının dostuysak o zaman Rabbim bizim dostumuzdur, velimizdir. Yok ona düşman isek, başkalarının dostuysak Allah muhafaza onlarla birlikte haşrolunuruz. İbrahim Aleyhisselam ateş yakmadı. Allahu Teala ateşe serin ol İbrahim'e dedi. Ve İbrahim Aleyhisselam'ı bu haliyle de kabul etmediler. Yani ateşten sonra muhteşem ey İbrahim, biz anladık ki senin Rabbin güçlüdür. Biz sana ve Rabbine itaat ediyoruz deyiverseler kurtulacaklar belki. Ama yine dediler ki sihirbazsın, bizi yine aldattın, gözümüzü boyadın, amma da yaptın filan dediler. Hayatlarından vazgeçmediler. Ayet-i Kerime İbrahim Aleyhisselam'ın onlara olan sözleri, konuşmaları, son cümlelerini aktardıktan sonra şu cümleyle devam ediyor. Ya Rabbi şu izzeti bize anlama imkanı nasip et. Ben ayetin numarasını söyleyeyim de sonra tekrar bakalım. 26. ayeti kerime. فَآمَنَ lehu Lut. Ona Lut iman etti. Şimdi şöyle okuyabilirim ben bu ayeti. Ona sadece Lut iman etti. Hani bu böyle bir okuyuşta hani bir böyle eziklik, bir zavallılık, zavallı görme tarzı olabilir. Ya İbrahim onca uğraştı, bir tek Lut iman etti gibi bir okuyuş Evet, yani azlığı anlatmak adına belki mümkün. Ama şöyle okuyalım isterseniz bu ayet-i kerimeyi. Ses tonumla, yürek tonumla, zihin tonumla şöyle okuyayım. فَآمَنَ لَهُ Lut. Ona Lut iman etti. Bütün dünya reddetse ne olur? Ona Lut iman etti. Ve Lut aleyhissalatü vesselam bir peygamber olacak Allah'ın izniyle. Dolayısıyla bizi kimin reddettiğinin çok önemi yok. Hangi dünyanın bizi terk ettiğinin önemi yok. Bizi kabul edenler kimler? Bunlar çok şerefli. Bütün Roma reddetti. Ashab-ı Kehf kabul etti. Bu yeter. Bütün insanlar reddetti. Yasin adam peygamberlerin dizi dibinde kaldı. Onlarla beraber taşlandı. Dolayısıyla فَآمَنَ لَهُ Lut. Ona Lut iman etti. Bütün akrabaları Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi tersledi. Yemekten kalkıp gittiler. Bana yardım edecek yok mu kimse aranızda dedi. Bir tek Ali Efendimiz kalktı. 10 yaşında bir çocuk. Sadece o. Ben dedi. Sen otur Ali dedi Efendimiz. Diğerlerini yine sordu. Ses yok. Amcalar kabul etmediler. Ali kalktı ben dedi. Ve sonra yine Ali. Efendimiz onun elini tuttu ve yürüdüler. Allah'ın izniyle bu büyük bir şeref. Bize kimin iman etti, bizimle kimin olduğu, kimin bize döndü. Ben bu ayeti kerime ile birlikte şunu anlamam gerektiğini zannediyorum. Yolumuz yalnız yürünen, belki dar bir yol olabilir. Etrafımızdaki insanlar başka yönlere doğru koşup gidebilirler. Ama eğer hak yolda, Allah yolunda, doğru yolda düzgün yürüyorsa, kitaba göre, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünnetine göre yürüyorsak dert etmeyeceğiz. Ve bize gelen kişiler, o güzel adamlar önemli. Vakale şöyle dedi İbrahim Aleyhisselam. Vakale şöyle dedi Lut Aleyhisselam. İnni muhacirun ila Rabbi. Ben Rabbime hicret ediyorum. Ben Rabbime doğru gidiyorum. Ben bu küfür hayatını, bu pis kokuşmuş toplumu, Allah'ı bırakıp da başkalarına tapan bu varlıkları terk ediyorum. Onların sosyal, siyasal, ekonomik hayattan uzak duruyorum. Fizik olarak da, ruh olarak da, zihin olarak da göç ediyorum. Ve ben gidiyorum Rabbime, Rabbim istediği hayata doğru. Çünkü innehu huvel azizul hakim. O Allah aziz, o Allah güçlü, o Allah izzet şeref sahibi, o Allah hakim, hüküm hikmet sahibi, kararlar onda güzel. Ben ona doğru yürüyorum. Ve yürüdüler. İbrahim Aleyhisselam ve Lut Aleyhisselatü Vesselam. Belki Lut Aleyhisselam da Ali Efendimiz gibi 10 yaşlarındadır. Allah en iyisini bilir. Yürüdüler Harran'a doğru, Allahu alem. Sonra İbrahim Aleyhisselam Sara anamızla evlendi ve yürüyüşler ve yürüyüşler devam etti. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.